Lan çık oğlum bak. YouTube'a gireceğim, video açacağım. Oğlum izlediğim şeye bak, Türk kahvesi yapımı. Tabii efendim. Video yükleyeceğiz. Kısa bir şey göstereceğim için video yükleyeceğiz. Bunu göndereceğiz.
Var.
1 dakika 40 saniye. Çok çok uzun yani. İki kişi. Dur lan, bu ne oğlum? İki kişili Minecraft. Size like abone olmayı unutmayın. Ben adımı değiştiriyorum. Beni kimse bulamıyor. Ben de tabi bulsunlar diye öyle bir yöntem buldum. İyi, bu yükler ne olsun. Şimdi şuradan kanal ayarlarına gireceğim. Yasin. Dur, Yasin CPM. Birleşik böyle Yasin CPM olacak. Bir de gel bakalım nasıl görüntülemeleri varmış. Vallahi beğendim. Bir farkım var, 31 görüntülenme alaka. Evet, güzel. Abi niye en çok 25-34 izlemiş? Vallahi 35-44 az kişi izlemiş. 81 erkek izlemiş. Kadın 18 izlemiş. Türkiye'den 55, Azerbaycan'dan 2 kişi izlemiş. Güzel. Yani güzel. Yine kanalımın ismi var artık. Gelin. Ne yapacaktık bugün? Ne yapacaktık? Biliyorsunuz. Bilmiyorsanız anlatayım. Sesim gitti dayı. Benim Turkcell'de ne işim var? Numaram görülecek. Instagram'a girip Ozas Game'in hesabına bakacağız. Ama gelecek güncellemelere bakacağız. Bakalım yani. Benim Instagram'da taş devrinden geliyor. Kral, kral ağacına. Oy. Ay, birinci buymuş. Ben bunu çok anlamadım ama siz anladıysanız yapın. Gelirse ikinciye. Bu ikinci değil ama. Ozas Game'in hesabına giriş yapak.
Aa, burada. Burada yazıyor. Bakın böyle olacakmış. Fener'e çıkış ve iniş böyle olacakmış. Güzele benziyor. Burası da böyle. Bu da böyle bir şey. Anladıysanız yapın. Yorumlara bakalım bir. Yani anladığımız kadar yapıyoruz valla. Neyse ben bunu bir yakarım Türkçesine de. Adamın gerçek hesabı mı bu lan? Galiba. Beyler adamın gerçek hesabı bu harbiden. O adamlar güzel yapmış ya. Oyunu güzel yapmış. Ama de bundan bir tane var araçta. Uy. Beğendim. Ha, sigiram rank. Güzel. Arkadaşlar anladınız. Anlamayanlar içinse yorumlara bakalım. Hangi araçlar gelsin diyor. Sorry falan diyor işte. Ben bunların Türkçesine bir bakacağım. Ne yazıyorsunuz oğlum ya? Onların Türkçesine ben bir bakayım. Ama güncelleme çok güzel. Onu söylüyorum. Neyse çok uzatmadan. Oğlum iPhone da güzel la. Takip edin, takip. Gelin de beni de takip edin yahu. Hep olsaz giyim, hep olsaz giyim olmasın yani. Gelin şunu takip edin ya. Bu arada bakın.
Her şeyi söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım, üzmem seni. Bari haber ver, küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gül de güller açsın gözüm, bir gençliğim var, onu da ister misin?
Reis sendeyiz.
Alamete, geliyoruz kıyamete.
Evet.
Baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyse fendi.
Sen tele
Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Baby, kilo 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 indi.
İzleyin boy.